Canlarım benim, videoya hoş geldiniz. Bir saniyeni ayırıp videoya like atar mısın?
Merhaba gençler.
Sen kimsin abim?
Kim olduğum seni ilgilendirmez.
Ziggy karakterini sen mi vereceksin bize?
Tabii ki ben vereceğim.
Tamam abi, ver hemen.
Ziggy karakterini istiyorsan dediklerimi yapacaksın. Yaparsan Ziggy karakteri senin olacak. Ha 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 ha.
Ne yapılması gerekiyorsa hemen yapalım.
Ne kadar iyi arkadaşsınız onu test edeceğim. İkiniz de ayrı kutularda olacaksınız ve önünüze yükler bırakacağım. İkiniz de birbirinizi görmeyeceksiniz ve ikiniz de eşit sayıda yük toplamak zorundasınız. Oyun başlasın. Yeni oyununuz ise şu. Gene sizi ayrı kutularda tutacağım ve dört tane çimen koyacağım. İkiniz de aynı çimeni tahmin etmelisiniz yoksa her şey iptal olur.
Abi ver artık Ziggy'yi, sıkıldık.
Son görev kaldı. İkiniz V S atacaksınız. Kazanan Ziggy'yi alır.
Her şeyi ikimiz başardık şimdiye kadar, birbirimizi mi satacağız?
Evet, ha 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 ha.